Evet, hepimizin bildiği o klasik yaprak. E şimdi bu yaprak adamdır, tamam mı? Bu yaprak çok düz bir beyefendi, tamam mı? Ama aşırı düz. Yani böyle karakteri çok düz. Hiçbir şeyin farkında değil böyle. Hani ne bileyim böyle hani yiyor, içiyor. Sonra uyuyor, kalkıyor falan. Hani bir eğlencesi yok, bir amacı yok hayatta. Ama karakterli bir yapraktır. İyidir yani. Bu yaprak böyle aşırı narin böyle. Çok kibar herkese böyle. Hani herkes onu böyle aldatsa, böyle arkasından iş çevirse, sülalesine sövse bile bu enayi yine gider onlara iyi davranır. Çünkü bu biraz geri zekalı. Bakın bunlar yemin ederim dünyanın en eğlenceli, en kafa yaprakları falan. Bunları böyle yüksek bir yerden atın. Böyle fi diye döne döne iniyorlar. Aşırı eğlenceliler. Hani ölürken bile neşelerini bozmuyorlar. Bu yaprak gibi olun, bu yaprağa örnek alın. Bu yaprak var ya, bu yaprak adamın dibidir. Bu yaprak karakterinin, karakterinin yani karakterlinin ötesinde bir yapraktır. Bu adam, bu adam değil ya. Bu yaprak adamın dibidir. Yani ölerken bile, ölerken değil ya, ölürken. Ölürken bile işte kendi cinsi olmasa da, kendi türü olmasa da insanların eğlencesini düşünüp insanlar bana bassın, üç yaşındaki veletler birazcık eğlensin diye kendilerini yere feda ederler. Ve biz de eğleniriz. Ben her gördüğümde basarım. Hatta ses çıkmazsa da söverim. Ama sonra kötü hissederim. Yaprak ölmüş gitmiş. Beni eğlendirmeye çalışmış. Ben ona rağmen sövüyorum falan. Öyle yani. Bunlar da çok fedakarlardır. Ya ama ben olsam ölümden ses çıkmasını istemezdim ya. Şimdi birazcık da enayi geldiler. Ama iyilerdir, iyi. Bu yaprağı da seviyorum. Açıkçası ben bu yaprağı çok objektif bir şekilde değerlendirebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü ilkokuldayken herkes bunu eline alır ve diğerine derdi ki işte bundan beyaz bir şey çıkıyor, bu zehirli, seni öldürecek. İşte sakın o beyaz şeyi içme, bir dakikada ölüyorsun falan. Ya o yüzden ben bu yaprağa biraz gıcığım. Hatta şu an elime bulaştı, vıcık vıcık oldu. Beni zehirlemiş olabilir. Ama ölürsek de yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Bu yaprağı söverken değerlendirmeyi unuttum. Subjektif olsa da değerlendirelim. Şimdi bence bunun zehri falan yok. Bunun zehri falan yok. Tamam, bu böyle dışarıdan çok kötü, kaba falan duruyor böyle. İşte asosyal durduğu için herkes onu bad boy falan zannediyor. Ama yanına gidince, tanıyınca böyle aslında ne kadar tatlı, ne kadar kibar bir insan olduğunu anlıyorsunuz. Ve hani yanına gidip konuşan ilk kişi olursanız size bağlanıyorlar. O yüzden gidip ikili, üçlü arkadaş grubu tanışın. Kendinize bağlamayın. Yoksa öyle peşinizden koşarlar falan, ağlarlar yani. Sürekli benimle ilgilen. Beni senden başka kimse anlamıyor vesaire.
O yüzden buna tek başınıza bulaşmayın. Bak şimdi bu yapraklar benim en sevdiğim yaprak türüdür. İnanılmaz sanatçı bir kişilikleri vardır. İnanılmaz renklidirler. Sosyaldirler. Yani insanlara kibardırlar. Ama enayi de değildirler. Yani yeri gelince dur lan ne yapıyorsun demeyebilirler. Bunlar hakkında sevmediğim tek özellik, bunlar böyle en ufak bir soğuk havada ay hemen başım döndü, ay hastalandım diye hemen kendilerini yere bırakıyorlar. Ya bir yaprak bu kadar mı onursuz, gurursuz, güçsüz olur? Bunların böyle kolay pes etmelerini sevmiyorum. Ama onun dışında çok iyiler yani. Karakter on on, tarz on on. Hatta bunların böyle pembe turuncu olanları da var. Bayağı iyiler yani. Bunlar genellikle böyle bina girişlerinde falan bulunurlar. Çok küçüktürler, işte kısadırlar. Aileleriyle beraber yaşarlar, sürü halinde yaşarlar. O yüzden çok fazla göze batmazlar. Ya bunların en tipik özelliği bence ne yaşıyorlarsa kendi işlerinde yaşamalıdır. Asla çevresindeki diğer ağaçlara, diğer yapraklara hiçbir şekilde bir faydaları yok. Ama bir zararları da yok. Kendi işlerinde böyle oturur, çay içerler, sohbet ederler falan. Öyle bir yaprak ailesi bu. Yani bunlar da düz yaşarlar. Şu yeşil yapraklar gibi. Ama o yeşil yapraklarda yine böyle biraz kaos, savaş, kim daha güçlü olayları falan var. Ama bunlar da yok. Bunlar da kimse kimseye karışmıyor. Herkes kendi işine bakıyor. Çay falan içiyorlar. Huzurlar yani. İyiler, mutlular. Ama düzler, sıradanlar. Ama bence farklı olmalarına gerek yok. Düz ve mutlu olmaları da yeter. Mal salak. Bir yaprak kendine bunu yakıştırır mı ya? Biraz, biraz onur, biraz gurur ya. Allah'ım yarabbim. Ne yapraklar var ya. Bu benim en sevdiğim yaprak türlerinden biri. Çünkü toplumun, yaprak toplumunun normal gördüğü kalıplara uyup yüzey alanını büyütmemiş. Kendini minicik iğne şeklinde bırakmış. İşte orijinal, böyle farklı, böyle özgün bir yapraktır kendisi. Rengi de çok iyidir bu arada. Diğerlerinin rengi koyu, böyle güzel değil. Bununki böyle açık, çok güzel. Bunlar da tarz sahibidirler. Bunlar da sanatçıdır ama bunlarda birazcık melankoliklik vardır ya. Evet. İşte böyle hep kötü olaylar benim başıma geliyor. Hep ben üzülüyorum tarzı bir düşünce algısı benimsiyor bunlarda. Ama sanatçılar sonuçta. Güzel eserler yaratırlar. O yüzden sanatçı yapraklara saygı duyuyorum deyip bunu da bu şekilde kabul ediyorum. Gördüğüm şu ilginç yaprağa bakın. Diğerlerinden çok farklı gelişmiş. Oha, hiç böyle bir yaprak görmemiştim. Bu yaprak yemin ederim size kendini Paris moda defilesinde falan zannediyor. Yani ne bu tavırlar? Tamam yeşil değilsin, morsun, pembesin. En güzel sensin. Ne şımarıklığın dibine vurmuş, bunu hiç sevmedim. O yüzden bunu hemen acilinden terk ediyorum. Abi çeşitlilik falan artmış. Bu yapraklara yeni genler falan gelmiş herhalde. Bunlar ne kadar ilginç yapraklar böyle. Hmm, dünya. Dünya iyileşiyor. Yeni türleri ortaya çıkıyor. Güzel güzel.